Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Mısır lideri Sisi Ankara'da bugün bir araya geldiler. Görüşmelerde Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkilerde yeni bir dönüm noktası vurgulandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki ülkenin asırlara dayanan ortak geçmişi ve dostluk bağlarına dikkat çekti konuşmasında. Ticaret hacmini 15 milyar dolara çıkarma hedefi ve Türk iş adamlarının Mısır ekonomisine katkılarından bahsetti. Enerji, sağlık, tarım, yüksek öğretim gibi birçok alanda 17 yeni anlaşma imzalandı. Ayrıca Gazze'deki insanlık krizi başta olmak üzere bölgesel meselelerde işbirliği yapma kararı alındı. Erdoğan, Filistin konusunda Türkiye ve Mısır'ın ortak duruşuna vurgu yaptı ve uluslararası toplumun İsrail'e karşı daha etkin adımlar atması gerektiğini belirtti. Sisi ise ziyaretinin iki ülke arasındaki köklü ilişkilerin çok daha ileriye taşınacağının göstergesi olduğunu söyledi. Tüm bu açıklamaları bir tarafa bırakalım. Peki 2023 yılına döndüğümüzde iki ülke arasında neler yaşanmıştı onu hatırlayalım isterseniz. 2023 yılında seçimle iktidara gelen Mısır lideri Mursi, Sisi tarafından yapılan askeri bir darbeyle devrilmişti. Mursi'nin devrilmesi başta Türkiye olmak üzere birçok ülkede büyük yankı uyandırmıştı. Ankara, Mısır'daki demokratik sürecin ihlali olarak gördüğü bu gelişme karşısında sert açıklamalar yaparken Mısır ile diplomatik ilişkiler en düşük seviyeye indirilmişti. Erdoğan, Mursi'nin devrilmesini şiddetle eleştirmişti. Kamuoyu tarafından da Sisi'ye büyük bir öfkenin olduğunu hatırlıyorum. Mursi'ye destek gösterileri yapılmış, sloganlar atılmıştı. 2013 yılı ve sonrası aslında Mısır-Türkiye ilişkisinin ciddi zarar gördüğünü söyleyebilirim. Kim ne derse desin bunun nedenlerinden biri yüksek perdede yapılan eleştirilerdi. Türkiye bu dönemde darbeyi tanımadığını açıklamış ve uluslararası arenada da Mursi'yi savunmaya devam etmişti. Peki ne oldu? Yıllar yılları kovaladı. Erdoğan ve Sisi ise ilk kez Katar'da düzenlenen Dünya Kupası'nın açılış töreninde yani 2022'de bir araya geldiler. Tabi o süreçte bugün hazırladı. Tüm bunları size niye anlattım? Aslında uzun yıllar komşumuz ile neredeyse hiç iletişime geçmemenin zararlarını gördük. Burada neyi eleştiriyorum biliyor musunuz? Madem gün sonunda siyasette gelinen nokta yüksek perdeden eleştirilen insanların Ankara'da ağırlanmasıyla sonuçlanıyorsa neden 7 yıl hiç edildi? O dönemdeki siyasi arena bunu istemiş, gerektirmiş olabilir. Ama Dışişleri Bakanlığı zaten bunun için yok mu? Dışişleri Bakanı'nın yüksek perdede yaptığı bir açıklamanın geri dönüşü her zaman oluyor. Cumhurbaşkanı tarafından yapılan bir açıklamanın pek geri dönüşü olmuyor. Geri dönüş olduğunda ise iki ülke karşılıklı olarak çok zarar görmüş oluyor. Olaylara realist baktığımda sizlere bunları açıkça söyleyebiliyorum. Benim eleştirdiğim nokta vay efendim şunları şunları dediği adamla bir araya gelmiş kısmı değil. Elbette ki gelecek. Mısır ile ilişkilerimiz Sisi ile görüşülerek, Suriye'deki ilişkilerimiz Esad'la görüşülerek, Rusya'daki ilişkilerimiz Putin'le görüşülerek çözülecek. Bu mesele aslında bu kadar basit bir mesele. İç siyasetteki eleştiriler dış politikadaki gerçekleri görmemizin önüne geçmesin lütfen. Konuya dair sizinle paylaşacaklarım bu kadardı. Ha bu arada darbeyle gelen darbeyle gider. Beni dinlediğiniz için sağ olun.